Wout Weghorst biliyorsunuz Manchester United'ın yolunu tuttu. Yönetimde onun yerini Vincent Aboubakar'la doldurdu. Oyuncuya ödenecek olan rakamlar da belli olmuş durumda. İşte bu videoda bu rakamları sizlerle paylaşacağız. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Beşiktaş'ın gündeminde başka hangi oyuncular var? Kimler mercek altında? Kimlerin peşinden koşuyor Kara Kartal? Bunları da sizlere takdim edeceğiz. Evet, Şenol Güneş'in kafasında bazı oyuncular var ve o oyuncuların mutlaka kadroya alınmasını istiyor. Öte yandan yönetim de bazı fırsat transferleri peşinde. Kolay değil, gelinen ekonomik şartlar maalesef e, bu durumu zorunlu kılıyor. Artık ucuza mal edip önümüzdeki yıllarda daha güzel paralara Avrupa'ya satabileceği oyuncuların mutlaka kadroya katılmasını istiyor yönetim. Öte yandan scout ekibi araştırmalarını sürdürüyor. Gerçekten de gelecekte büyük işler yapabilecek, Beşiktaş'a uzun yıllar fayda sağlayabilecek oyuncuları keşfediyorlar. Ve menajerler, onlar da dünya yıldızlarını pazarlama adına bu özel isimleri, dünya çapında isimleri ve genelde de bu isimler otuz dört yaşında, otuz beş yaşında oluyor. Yaşları kemale ermiş olan futbolcular oluyor. İşte bu isimleri hem yönetimin hem de Şenol Güneş'in masasına getiriyorlar. Artık bu şekilde bir transfer listesi oluşmuş durumda Beşiktaş'ta. Peki kimler konuşuluyor, kimler yazılıp çiziliyor? Paylaşma zamanı geldi. Dediğimiz gibi önce Vincent Aboubakar, sonrasında ise transfer listesinde yer alan diğer futbolcular kimler? Onlara da birlikte göz atacağız. Hadi başlayalım. Sezon başında Burnley'den kiralanmıştı Wout Weghorst. Manchester United'a transfer oldu biliyorsunuz ve sonrasında ise Beşiktaş'ta golcü arayışları hızlanmıştı. Eski forvet Vincent Aboubakar'la anlaşma sağlanmış durumda. Kasımpaşa maçından hemen sonra görüşmeler başlamıştı ve olumlu yanıt alındı kendisinden. Bir iki gün içerisinde İstanbul'da olacak kendisi. Muhtemelen muazzam bir karşılama töreni yapılacak kendisi için. Bu arada Al Nassr'la biliyorsunuz sözleşmesini feshetti. iki buçuk artı bir yıllık sözleşme üzerinden iki buçuk milyon euro ücrete anlaştı Beşiktaş. Yarım sezon içinde bir milyon euro ödeyecek. otuz yaşındaki yıldızın sözleşmesinde ayrıca beş milyon euro maç başı ücreti, Şampiyonlar Ligi ve Süper Lig şampiyonluğu bonusları yer alacak. İşte bu anlaşmalardan sonra Vincent Aboubakar kendisini üçüncü kez Beşiktaşlı yapan imzayı atacak. Camiaya hayırlı uğurlu olsun, çektiği her şut gol olsun diyelim. Rusya'dan Beşiktaş'ın transfer gündemiyle alakalı haberler var. Dimitri Barinov, Lokomotiv Moskova'nın orta sahadaki beyni Beşiktaş'a katılabileceği yönünde haberler çıkmış. Evet, konuyla alakalı ciddi ciddi gelişmeler söz konusu. Dimitri Barinov İstanbul'un yolunu tutacak mı? Kara Kartal'da forma giyecek mi? Detayları izliyoruz. Beşiktaş'ta ara transfer dönemi için çalışmalar devam ediyor. Gündemdeki isimse Lokomotiv Moskova forması giyen Dimitri Barinov. Orta saha oyuncusuyla alakalı satın alma opsiyonu, kiralık ve bonservisi için görüşmelerde bulunuyor Beşiktaş. Bu şekilde haberler mevcut Rus basınında. Ancak hangi aşamada olduğu net değil. Evet, siyah beyazlı ekibin transfer listesinde yer alan Barinov'un Lokomotiv Moskova ile sözleşmesi iki bin yirmi dörde kadar devam ediyor. Güncel piyasa değeri ise dokuz milyon euro. Yaşı yirmi altı, on beş defa Rusya milli takım formasını giymiş. Tabi bunu da belirtelim. Genç orta saha oyuncusu henüz gol sevinci yaşayamamış. Bu sezon Rusya Ligi'nde on altı karşılaşmada bir gol bir asistle oynadığını görüyoruz. Kulübüyle olan sözleşmesi daha önce de söylemiştik, iki bin yirmi dört yılında sona erecek.
Beşiktaş transferde aksiyon oluyor. Gözünü sadece yurt dışı pazarına değil yurt içi pazarına da çevirmiş durumda. İşte bu şekilde Sivasspor'un on numarası Dia Saba gündemde olan oyuncu. Ee, oyuncu muhtemelen Beşiktaş'a katılacak çünkü e, oyuncunun eşi Dia Saba'nın eşi alışveriş yapmayı çok seviyormuş. Hal böyle olunca Sivas'ta hiçbir şey yok, buradan gidelim diye kocasına <laughs> baskı yapıyormuş. Böyle haberler geliyor kulağımıza ve dolayısıyla İstanbul'a bu oyuncunun eşinin de baskısı sebebiyle gelme olasılığı çok yüksek. Detaylarda başka neler var neler yok, hadi izleyelim. Geçtiğimiz günlerde ailevi sebeplerden dolayı Sivasspor'dan ayrıldı Dia Saba ve bu bölge için arayışları vardı Beşiktaş'ın. Menajerler tarafından siyah beyazlı kulübe önerilmiş durumda Dia Saba. İsrail oyuncunun yurt dışından da talipleri olduğu söyleniyor. Siyah beyazlarda otuz yaşındaki futbolcunun transferini değerlendirmeye almış durumda. Bu şekilde duyumlarımız var. Bu arada Sivasspor'un başkan vekili Erdal Sarılar sezon başında Dia Saba Sivas'ı gezdi ama hanımı ben bu şehirde durmam dedi. Saba'nın hanımı Sivas'ta lüks mağaza olmamasından dolayı sorun çıkardı diye konuşmuş. Yani bakıldığı zaman hanımefendi erkeği yendi diyebiliriz. Bu sezon on üç maçta beş gol dört asist üretti Saba. Gelinen noktada biraz da eşinin baskısından olsa gerek İstanbul'da oynamaya sıcak bakıyor kendisi. Beşiktaş sol kanada takviye yapacak ve gözünü milli takımın da yıldızı olan Cengiz Ünder'e çevirmiş durumda. Oyuncu işin aslı Avrupa'da kalmak istiyor ama Cengiz Ünder Avrupa kulüplerinin kendisi için önermiş olduğu rakamları az buluyor. Hal böyle olunca Marsilya'da da forma şansı bulamıyor. Durum böyle olunca dediğimiz gibi artık Süper Lig'e kapıyı gönlüne açmış durumda diyelim. Fenerbahçe olsun, Galatasaray olsun, Trabzonspor olsun bu oyuncu mercek altına aldı ama Beşiktaş işi çoktan yaraladı diyebiliriz. Marsilya yönetimiyle temas halinde. Evet, Cengiz Ünder'in de ikna noktasında artık iş tamam gibi görünüyor. Peki transferin detaylarında başka neler konuşuluyor, neler yazılıp çiziliyor hem Fransız hem de Türkiye medyasında, hadi izleyelim bakalım. Siyah beyazlar yapacağı takviyelerle kötü gidişata dur demek istiyor. Bir maç eksiğiyle liderin on puan gerisinde bulunuyor Kara Kartal. Artık hedef devre arasında yapacağı transferlerle birlikte zirve yarışında ben de varım demek. Cengiz Ünder'le ilgili sıcak gelişmeler var. Fransız medyasında çıkan haberlere göre siyah beyazlar milli oyuncuyu her konuda ikna etmiş durumda. Özellikle de Şenol Güneş'in isteğiyle bu transfere yoğun mesai harcıyor Beşiktaşlı yöneticiler. Marsilya ile de görüşmeler tam gaz sürüyor. Tabi güzel haberler de var, bunu da belirtmiş olalım. yirmi beş yaşındaki sağ kanadı kiralama konusunda anlaşmanın yakın olduğu söyleniyor. Peki bu sezon neler yaptı Cengiz? yirmi maçta sadece yedisinde ilk on birde sahaya çıktı. Bu maçlarda sadece bir golde asisti bulunuyor. Bakıldığı zaman istatistiklerinin çok çok altında bir performans. Öte yandan malumunuz teknik direktörü Igor Tudor'la da sorunlar yaşamakta. Teknik adam ligin üçüncü haftasında oynanan Nantes maçında Cengiz Ünder'i altmış beşinci dakikada oyuna almış. Kırmızı kart görmüştü bu oyuncuları. Sonrasında ise seksen üçüncü dakikadan oyundan çıkarmıştı. Cengiz de tabii bunu kendisine sindiremedi, tepki gösterdi ve yedek kulübesi yerine doğrudan soyunma odasına gitti. Maç sonrası Cengiz'le ilgili soru geldi tabii Igor Tudor'a. Bir oyuncuyu oyundan aldıktan sonra çıkarmak hiçbir zaman güzel değildir ama bu değişikliğe takımın iyiliği için ihtiyacımız vardı.
Cengiz'in öfkesini de gayet iyi anlıyorum ama bunu yapmam gerekirse yine yaparım cevabını vermişti Igor Tudor. Marsilya ile iki bin yirmi beş yazına kadar sözleşmesi bulunuyor Cengiz'in. Güncel piyasa değeri on yedi milyon euro. Genç kanat oyuncusu A milli takımda kırk beş maçta on beş gol atma başarısı gösterdi. Transfer çalışmaları devam ediyor Beşiktaş'ta ve Amir Hadziahmetovic'i transfer etmek için Konyaspor'la görüşmeler de başlamış durumda. Orta saha altı ve sekiz numara pozisyonlarında forma giyebiliyor. Transfer dönemlerinde diğer büyük takımların da gündemine gelmişti bu oyuncu. Bu arada siyah beyazların teklifi de netleşmiş durumda. Konyaspor'a iki buçuk milyon euro resmi teklifte bulundu Kara Kartal. İki kulüp arasında görüşmeler de devam ediyor. Şunu da belirtelim, Amir Hadziahmetovic ile ilgilenen bir başka takımsa İngiltere'den Burnley kulübü. Onlar da oyuncuya resmi teklifte bulundular. Amir Hadziahmetovic bakalım yeni adresi neresi olacak? İngiltere mi yoksa Beşiktaş mı? Bunu bekleyip hep birlikte göreceğiz. Ara transfer döneminde stoper takviyesi yapacak Beşiktaş. Rusya'dan sürpriz haberler var. Evet, Ruslar siyah beyazların Rostov forması giyen yirmi dört yaşındaki stoper Deniz Hacı Kadunic ile ilgilendiğini aktarıyor. Haberin devamında ise sadece Beşiktaş değil, Juventus, Feyenoord, Schalke, Toulouse gibi kulüpler de bu oyuncuyu markajına almış durumda. yirmi dört yaşındaki oyuncunun menajeri Walid Forsa özellikle Juventus için gelen soruya ilgileri var. Juventus kaybedecek bir şey olmayan büyük bir kulüp diye cevap vermiş. Tabi bunun dışında şunu da belirtelim. Bosnalı futbolcunun Rusya ile Ukrayna arasında devam eden savaş sebebiyle FIFA'nın Rusya'daki oyuncular için tanımış olduğu sözleşmesini askıya alma hakkını kullanmayı planlamakta. Bu arada Rostov'la olan sözleşmesi Haziran iki bin yirmi üçte bitecek Hadziahmetovic'in. Güncel piyasa değeri üç buçuk milyon euro. Son bilgi, oyuncu stoper mevkisinin yanı sıra savunmanın sağında da görev alabiliyor.